Merhabalar. Kasanızı paketinden çıkardıktan sonra kasanın anahtarları şöyle bir poşet içerisinde çıkacak. Kasanızın ön yüzünde Yale logolu kapağı tırnağınızdan kaldırarak şöyle çekip alıyorsunuz. Daha sonra anahtarı anahtar deliğine takıyorsunuz. Sola doğru 90 derece çevirip sonra kolu sağa doğru çevirip açıyorsunuz. Açtıktan sonra pil haznesine şurada görüldüğü gibi pilleri yerleştiriyorsunuz. Daha sonra şurada pil haznesinin sol tarafında gördüğünüz siyah plastik kapağı açıyorsunuz. Bu arada pillerin oturduğuna dair bir az önce ses aldık, dikkat ettiyseniz. Bu butona bir kez basıyorsunuz. Dış ekran aydınlanıyor. Bir şifre giriyorsunuz. Start'a bastığınızda bu kullanıcı şifreniz olarak kaydediliyor. Ayrıca kasanızın bir de master kodu var. Master kodu da değiştirmeniz gerekiyor. Yine bu butona bir kez basıyorsunuz. Ardından set code yazısını görünce start'a basıyorsunuz. Old code diyor. Fabrika ayarlarında 4 tane 8. Girip start'a basıyorsunuz. Tekrar set yazıyor. Girip yeni şifreyi tekrar start yapıyorsunuz. Tekrarlayın diyor. Şu anda master şifremiz de kuruldu. Kasanın anahtarını sağa doğru çevirip yerine getirip çıkartıyoruz. Kasayı kilitli konuma getiriyoruz. Start'a basıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane 0 kullanıcı şifresi olarak ayarlamıştık. Açtık. Kapattık. Tekrar açacağız. Gördüğünüz gibi ikinci şifreyle de açtık. Kasanızın kullanımı bu kadar. İyi günlerde kullanın.